Herkese mutlu pazarlar canlarım. Güzel kadınlarım, güzel kızlarım. Herkese musmutlu, gerçekten çok güzel pazar olsun. Güzel haberlerle, sağlıkla, güzel kapılar açılsın. Dualarınız kabul olsun. Bilmiyorum, çok güzel bir gün olsun bugün inşallah herkese. Dün vlog atmadım, önceki gün vlog atmadım. Yine bana yazanlar oluyor. Ablacığım at. Kahvaltı vlogu çek at. Nereye gidersen at. Ama maalesef ki böyle her böyle gittiğimiz yer, mesela iş yerinde oluyorum. İş yerinde çekemiyorum çünkü marka mağazacılık olduğu için bir yere bağlı, yani bir marka olduğu için o yüzden çekemiyorum. Yasak çünkü arkadaşlar. Çünkü her yerde marka gözüküyor, bir şeyler gözüküyor. Neyse. O yüzden şimdi pazar günü kahvaltısı yapacağız. Ve sizinle de bu hazırlığımı paylaşmak istedim. Ve hemen arkasından kahvaltıdan sonra onlar kahvaltı yaparken, yani biz kahvaltı yaparken bu arada da vlogumu atmak istiyorum. Hemen yüklemesini yapıp. Öyle kızlar, yani böyle evet bugün çok bir şey.
Kıracaksın. Dikkat et.
Babasıyla Alya dışarı çıkmıştı. Ekmek falan almaya. Şimdi onların sesi geliyor. Yani bugün gün içinde evde olacağım. Bugün gün içinde yaptıklarımı çeksem bu sefer yarın atmam gerekiyor. O yüzden sadece kahvaltı hazırlığını bugün atacağım. Sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. İşte hem de sizle beraber kahvaltı hazırlığı yaparım. Bana da zaman geçer arkadaşlar. Hadi gidelim mutfağa. Murat Bim'den gelmiş çünkü evde patates kalmamış. Aa, bundan mı aldın canım?
Evet, can pratik olsun diye.
Ama normal patates alacaktın ya.
Soymayla uğraşmayalım diye.
Aa, vallahi bu sefer ben almadım, kocam almış kızlar.
Onu yağda yaparız.
Dün biz normal patates yapmıştık çocuklarla. Ama bugün vallahi bunu almış. Neyse tamam, böyle yapalım artık, yapacak bir şey yok.
Onu yağda yaparız.
Bunu yağda mı yapalım? Tamam. Ben normalde bunu fırına atıyorum. Bütün patatesleri fırına atıyorum ama yağda can istemiş kocamın bugün. Sonra sosis almış. Sosis istemiştim bir tane soslayayım diye. Hatta iki tane almış. Sonra soğan halkası almış. Uzun zamandır almıyorduk bunlardan kızlar. Hani hazıra biraz ara vermiştik ama şimdi canımız istedi. Almış o da ve taze ekmek almış bir tane de. Evet, bu kadar kızlar. Hadi bize kolay gelsin diyelim. Hadi başlıyorum şimdi. En önce kızlar, şimdi kettle'ıma bir su koyacağım ve hemen suyu kaynasın. Çayımı demlemekle başlayacağım. Çayımı tabii ki ocakta demleyeceğim. Kettle çayını çok sevmiyoruz.
Bu arada belki fark etmişsinizdir. Çay makinem yenilendi kızlar. Normalde altı bozulmuştu. Yani ben üstünü çok kullanmıyorum. Güzel olmuyor çayı diye. Önceki de Arzum'undu. Altı bozulmuştu. İkide bir böyle şey yapıyordu. Sigortaya attırıyordu. Sonra onu eşim yaptırayım dedi. Arabanın arkasında abartısız 2 ay gezdirdi kızlar. <laughs> Yaptıracağım, yaptıracağım, zaman bulamıyorum diye. Kettlesız kalmıştım. Sonra arkadaşlarım doğum günümde bana Tubişimle Irmak ikisi bunu almışlar çay makinesine. Çok teşekkür ederim onlara da tekrardan. Öyle işte. Şimdi bunu kullanacağım. Yani yeni çay makinem bu. Bunun çayını hiç denemedim. Yani genel olarak makine çaylarını sevmiyorum. Yine kettle olarak kullanıyorum daha çok. Bir gün denerim inşallah onu da ama. Bu arada Doğa kendine kahvaltıyı bekleyemedi. Tost yapıyor çünkü antrenmana gidecek. Belli bir süre önceden bitirmesi gerekiyor kahvaltısını. O şimdiden yapıyor. Şöyle suyumu koydum hemen. Bu hemencik kaynasın, çayımı demleyeyim kızlar. Ondan sonra da başlayalım. Bu arada kızartma tencereme yeni yağ koydum. Çünkü içi boştu. Uzun zamandır yağlı bir şey, yani kızartma yapmıyorum. Patates özellikle. Hep fırına atıyordum ama bugün eşim böyle istedi. O yüzden böyle yaptım. Şimdi siz de tripoda koyacağım kızlar. Şu kırık tripoduma. Bu arada tripod siparişi verdim. Ama henüz elime ulaşmadı. Hadi başlayalım. Evet, şundan şimdi açıyorum. Bu arada çaydanım gene hafiften çay lekesi olmaya başlamış. Gene bunu bir çamaşır suyuna koymam lazım. Artık sonra. Ay, donmuş olduğu için biraz çatlıyor. Bir taraftan kettle'ın sesi, bir taraftan bunun sesi kızlar. Hadi bakalım.
Bu kızarsın. Çayımı da demleyeyim. Güzelce suyum kaynadı. Yeter bu.
Patates yapıyor musun?
Yapıyorum anneciğim.
Yes. <laughs>
Evet, şimdi patatesi arkaya alacağım kızlar. Buraya da sosis alacağım. Sosis yapacağım.
Anne biliyor musun ben saydım. Patates 7 liraydı.
Anneciğim.
Yani uygun.
He, uygun Ali'ye. <laughs> Ali'ye göre her şey uygun kızlar.
Evet, bana göre her şey uygun.
Şu kadar yağ koyayım.
Anne ben sosisleri açabilir miyim?
Aç.
Yes.
Bir tanesini açacağız Ali'cim. Bir tanesi yeter.
Tamam bunu ben açayım. Ben açayım.
Aliye, Aliye işim var.
Ben açacağım.
Alya, Alya.
Ben açacağım.
Aliye çekim yapıyorum.
Senden bir şey istiyorum.
Aç hadi ya.
Gel.
Şuradan aç hemen.
Ben biliyorum.
Aa, ah. Bazen çıldırasım geliyor kızlar.
Açıldı bana.
İyi çıldır bana ne.
Açma yerini bulalım.
Tamam ver.
Ben açayım.
Ali ama lütfen bak acelem var. Lütfen hadi.
Alya, sen bana labneyi getir. Çatalla.
Hadi ablanın abine getirsen. Şöyle kızlar, genelde ben bunu kullanıyorum. Pınar, açık büfe, aç bitir, hindi kokteyl sosis. Gerçekten dana kadar lezzetli ve hindinin tavuk yiyemiyoruz. Bir kere aldık, mümkün değil. Attık geri yani, kedilere verdik. Ama hindi sosis çok güzel oluyor. Ve besin değeri de çok daha yüksekmiş. Onu da biliyorum. O yüzden de bunu alıyoruz kızlar. Zaten fiyatı da gramajına baktığınızda danayla hemen hemen aynı fiyata geliyor. Hani ama bence çok lezzetli.
Çatal.
Aslında ben buna ilk önce biber doğruyorum normalde. Ondan sonra biberi soteleyip sosis koyuyorum arkasından ama şu an biber yok.
Küçük çatal kalmamış.
O yüzden sadece sosis sote yapacağım.
Olur.
Elini çek. Al.
Neyli bu?
Domates. Tavuk.
Ay.
Güzel bir bekle. Bunları biraz kenara koyalım.
Ay çiğ bile yiyorum. O kadar lezzetli yani, düşünün.
Bir ekmek bir şey olmaz. Ekmeğimi nereye koysam? Buraya koyalım. Ben bekle, hemen geliyorum. Ben de patiklerimi giydim geldim.
İyi yaptın annem.
<laughs> Hangisinin de? Ay çok güzel kokuyor.
Murat da biriyle telefonda konuşuyor. Kimle konuşuyorsa. Şöyle bir hemencik ilk çiğ gitsin. Şöyle birkaç dolandırayım. Ondan sonra hemen biber salçası ve domates salçası ve de ketçap atacağım buna kızlar. Şimdi birazcık domates sosu şeyi ekledim kızlar. Salçası. Biraz da böyle biber salçası ekledim. Ve bakın birazcık da ketçap sıkıyorum. Yaklaşık böyle ne kadar diyeyim size? Bir yemek kaşığı dolusu bir paket için. Ve hemen arkasından suyunu vereceğim.
Ne? Hayır. Ya ağlama.
Şöyle özlü bir su oluyor bakın. Çok böyle sulandırmıyorum aşırı derecede. Ve şimdi de kekik ve karabiber. Hemen karabiberini atıyorum. En olmazsa olmazı bunun kızlar kekik ve karabiber. Attım. Ve bolca da kekik ilave ediyorum. Bolca derken yani bir pakete işte bir tatlı kaşığı kadar koyun. Kekik çok lezzet veriyor size. Biz de öyle seviyoruz ve gerçekten de normal tariflerde de vardır yani. İşte bu. Birazcık da tuz atacağım. Salça tuzsuz olduğu için.
Evet, şimdi bunu pişmeye bırakacağım. Ağzını kapatacağım hafiften. 2 dakika tıkırdayacak yani. Bunun pişmesinde bir şey yok zaten. İşte bu. Böyle pişecek. Sonra patatesimi de bir çevireyim. Hatta bunu alacağım şimdi. Bayağı olmuş. Ay kızartma kevgirim makinede kızlar. Yıkamaya üşendim. İnanın şununla uğraşıyorum. Zor alınıyor yani bunlar. Neyse. Ay deli işi ya. Şimdi yıkayacağım vallahi. Gerçekten zor böyle de. Şimdi ikinci yatıyorum. Hadi bu da pişsin böyle. Sosisim de olmak üzere. Evet, salçası pişmiş.
Çok azıcık minicik de tereyağı ekleyeceğim kızlar buna. Bu arada dolapta tereyağım bitmişti. Buzluktan çıkardım bunu. Çıkarayım artık dolabın altına. Çünkü akşam yemeği için de bir şey düşünüyorum. Ona da gerekecek. Ay. Hadi çık. Bunu nasıl çıkaracağım ben? Şöyle attım. Tereyağında yakışmadığı var mı ya? Vallahi. Bu da şurada kızara dursun hemen.
Oğlum bir tane alırım.
Ha?
Aa çok güzel.
Ne yavrum?
Çok güzel.
Ne kuzum?
Patates. Ama çayın pekmez de çok güzelmiş. Ha.
Ve canlarım şimdi kahvaltıyı, yani kahvaltılıkları hazırlayacağım buna da. Sessiz aldım dünyayı, huzurumu. Şu tulum peynirini bu arada çok beğendim. Migros'tan almıştım. Alışveriş vlogundan hatırlayanlar varsa gerçekten çok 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 beğendim. Bu kadarını kendim yedim inanın. Eşime belki bir kere sandviç yapmışımdır. Onun dışında ben yedim. Çocuklar pek tulum peyniri yemiyorlar zaten. Pek değil, hiç yemiyorlar. Şöyle azıcık koyacağım ondan da yine. <clears throat> Şöyle süzme peynir koyacağım. Bu da bitmiş, suyu kalmış. Neyse bunun dibini ben <laughs> kaşıklarım, sonra dökerim suyunu. Tamam. Labneyi zaten şöyle koyacağım sofraya. Bir de şu benim yağlı peynirimden. Çok seviyorum ben de bunu. Bundan koyacağım. Taciroğlu'nun gerçekten güzel oluyor kızlar peynirleri. Evet.
Şuralara da şu tahin pekmezden koyacağım. Çocuklar çok sevdi bunu da. Evde pekmez de var. Tahin de arada alıyorum kızlar. İnanın o şekilde yaptığım zaman yemiyorlar. Niye yemiyorlar anlamıyorum. Ama hazır alınca tatlı geliyor. Neyse bu da iyi bir markanın, Koska'nındı. Şimdi aslında pekmezim vardı biraz. Geçen seneden ama bu sene henüz almamıştım. Şimdi görümcem sağ olsun bize pekmez yollamış. Onların köyde şeyleri var. Ayten ablam pekmez göndermiş bize. Onların köyde bağları var. Mis gibi organik ve yeni yapım pekmez kızlar. Sağ olsun valla. Daha arayıp teşekkür edemedim bile. Bir reçel yapamadım ya bu sene. Bunu da böyle koyacağım. Gerçekten reçel yapamadım ve ona üzgünüm yani. Aa, çekmiyor bu arada kapı. İşte böyle peynirlerimi koydum. Çekmemişim bu arada. Tabak öbür tarafa gitmiş. Tahin pekmezimi koydum ve reçel koydum kızlar. Süzme peynir koydum. Tulum peynir koydum ve şu ezine peynirinden koydum. Ve şimdi de birazcık böyle domates doğrayacağım ve zeytin koyacağım. O da biter işte. Bunları da böyle koyacağım zaten masaya. Siyah zeytinim bitmiş bu arada. Murat'a da söylemeyi unuttum. Neyse çıkınca alırız onu da. Şöyle biraz yeşil zeytin koyayım bakalım. Tamam. Ve şu Koska helvamdan da koyacağım şuraya. Seviyoruz böyle fıstıklı helvayı. Tahin helvasını daha doğrusu bütün çeşitlerini çok seviyorum. Kakaolusunu da bunu da. Evet. Hadi bakalım. Domatesi artık başka şeye doğrarım. Böyle kızlar. Şimdi ben bunu masaya götüreyim. Bu arada sosisim de pişti pişecek. Pişti pişecek. Ay bu arada kızlar dün o kadar yorgundum ki nasıl yani böyle gözlerimi zor açıyordum. İşten bayağı geç geldim. Bir şeyler yedim ettim. Yani yedik. Yaptık yedik ama valla gördüğünüz gibi buraya tuz döktüm gerçi. Ocağım <laughs> kirli değil. Biraz önce buraya tuz döküldü. Ama ocağımı bile inanın silememiştim.
Çok çok yorgundum. Mutfağı nasıl topladığımı bilmiyorum yani, o derece söyleyeyim size. Öyle. O yüzden de ocağımda böyle minik minik bir şeyler görebilirsiniz. Gerçi bu gerçekten tuz yani, biraz önce döküldü. Kirli değil esasında ama öyle yani, onun da açıklamasını yapayım. O kadar böyle fesat ya da böyle gereksiz bakan gözler var ki böyle olmadık detaylara takılıyorlar bazen kızlar. Mesela ojelerime. Ya ojem yani bunu ben yapıyorum. Ben bunu ailem için hazırlıyorum. Bir başkasına, bir misafire ya da bir müşteriye hazırlamıyorum ki. Ve tabii ki de tırnak temizliğime tabii ki de dikkat ediyorum kızlar. İşte ojeyle niye iş yapıyormuşum? Ojeyle niye kahvaltı hazırlıyormuşum? Ya size ne? Ya size ne derken yanlış anlamayın. Bunu söyleyen saçma insanlar için. Size ne? Siz mi yiyorsunuz? Sizin ağzınıza mı gidiyor? Öyle. O yüzden eşim seviyor. Ya eşim ojeyi de seviyor. Bir mahsur görmüyor da yani <laughs> yemek yaparken kullanmamda. Çocuklarım keza öyle. Hani ben zaten biliyorum temiz olduğunu. Kimseye de açıklama yapmak zorunda değilim. Bu benim tercihim yani. Öyle. Tutup da hamur yoğururken zaten bu tırnaklarla hamur yoğurmuyorum. Yani tırnaklarım zaten uzun değil. Yapısı böyle hani uzunlamasına. Ama uzun değil tırnaklarım bakın. Hamur yoğururken tabii ki ya da işte köfte falan yaptığımda tabii ki eldiven takıyorum. O da niye? Ojeler bazen kavlayıp içine gidebilir diye yani. O yüzden ben tabii ki bunlara dikkat ediyorum. O yüzden siz bunları düşünmeyin. Keyfinize bakın. Buradan da gönderimi yapmış olayım. Evet, bunu da alayım kızlar. Artık üçüncüyü atayım. Ama biz bu arada sofraya oturalım. Bu pişe dursun. Öbürleri bitince hemen sofra derken de alırım bunu. Ha, soğan halkası yapacağım. Ayda onu unuttum, görüyor musunuz? Soğan halkası kızartacağım bir de. Önce o zaman soğan halkasını atayım. Ay işte bu kızartma işiyle uğraşmaktansa inanın fırına vermek hem gerçekten daha iyi, yani daha az yağlı oluyor, daha sağlıklı oluyor. Her şekilde ve tabii ki de çok çok daha pratik oluyor. Zaman açısından da daha kolay oluyor yani daha kısa sürüyor. Ama eşim bugün böyle istediği için ben de böyle yaptım. Böyle işte. Ne yapalım? O istedi. Neyse başka kızartmayacağım ya, yeter. 2 tane böyle tabak oldu, yeter yani. Tek patates yok ya sofrada. Allah'a şükür her şeyimiz var. Onlardan yesinler. Ay alamadım ya. Şunu şimdi çöpe atasım geldi valla. Şu kevgiri yıkamadım, tembellik ettim. Tembellik değil de yorgunluktan işte kızlar ya. Dün çalışıyordum, bugün evdeyim ama inanın dünün yorgunluğu henüz geçmiş değil. İş olarak zaten zor bir sektör. Ama Allah sağlık versin, çalışalım, ne yapalım. Şikayetçi miyim? Değilim tabii ki.
Şimdi şu Torku'nun soğan halkası, hep bunu alıyorum kızlar. Bim'de var bu. Çok da güzel oluyor. Şimdi bunu da atıyorum. Hadi yağın içine görelim. Bu şimdi çatlar kesin. Evet, çatlayacak. Aa. Bu da böyle kızarsın. Sonra yine devam edelim canlarım. O sosisini de tabağıma alayım. O kızarırken sosisini de tabağıma alayım şöyle. Oh. Şöyle suyundan da koydum. Eşim böyle ekmek batırmayı seviyor buna. Öyle yesin. İşte. Sucuk yapmayacağım. Yeterince şey var çünkü. Normalde pazar günleri <laughs> mutlaka olur ama bu sefer yapmayacağım. Şimdi bunu da sofraya götürüyorum. Ve burada da kızlar, bu da büyük görümcemin bize dün gönderdiği. Onlar yine köye gitmişti, memlekete. Dönüşte Nallıhan'dan geçiyorlar ve bu Nallıhan ekmeği gerçekten güzel oluyor. Böyle arası ayrık oluyor yani hani şey arası boş oluyor. İçine ister tereyağı, tulum peyniri koyun, ister ne isterseniz koyun. Şimdi ben bunu ısıtıyorum ve tereyağı çıkaracağım. Tulum peyniriyle de mis gibi yiyeceğiz. Teşekkür ederim Aydan ablacığım, canım. Canımın içi, görümcem. Çok teşekkür ederim. Ve bu da öyle yani. Bu da büyük görümcemin getirdiği. Aydın ablam kesene bereket.
Fıstık mı var? Kız sen de fıstık gibisin ha.
Çaylarımızı döküyoruz.
Ablam.
Ali'ye de süt getireceğim. Ve böyle soframızı hazırladık kızlar. Patatesimiz, soğan halkalarımız, sosisimiz, kahvaltılıklarımız. Çayımızı da doldurduk. Tereyağı ve ekmek getireceğim. Bizlere afiyet olsun. Herkese herkese mutlu pazarlar canlarım.